Samsun Roket Takımı kablosuz haberleşme ve bazı modüllerin testlerini gerçekleştireceğiz. Burada M S elli altı, R F M elli altı on bir kablosuz haberleşme modülümüz ve G P S modülümüz Neo yedi M, ondan sonra B M P yüz seksen ve Gyro modülümüz M P U altmış elli kullanıyoruz. Şu an bunların testlerini gerçekleştireceğiz. Şu an burada kullandığımız basınç sensörü ve Uno kartlarımız, Arduino kartlarımız Uno. Bunlar daha sonra değiştirilecektir. Şimdi kodumuzun testine geçelim. Şu an seri port ekranını açtım. Evet, veriler şu anda hızlıca akmaya başladı. Evet, şu an daha yakından çekelim. Evet, yer istasyonundan aldığımız veriler direkt e, burada e, ekrana gerekli bilgiler yansıtıldı. Burası da e, roketimizin üzerinde olacak e, donanım. E, şu an veri e, aktarımı gerçekleşiyor görüldüğü üzere. E, burada sıcaklık, basınç, e, yükseklik verilerini al- alıyoruz.
Samsun Roket Takımı basınç sensörü irtifa testi.
Samsun Roket Takımı B M P yüz seksen vakum testi. Testi başlatabiliriz.
Şeyi de çek istersen o sensörü de.
Tamam, şu işte. Ama şey
Vardı bir tane. Şu yönde.
Ve adamlar genelde derece alıyor.
Ama şurası için söylüyorum ben, burası için. Burada tahtayı gördüğün zaman bırakıyorsun.